Seyyid Muhammed Saki Hazretleri ile gündeme dair sohbet. Yönetim hususunda aramızda ihtilaf çıkınca, kardeşlerim bu varlıkların vakıf mahiyetinde olduğu kabullerinden rücu ettiler. Halkın parasıyla inşa edilmiş hayır hasenat malını miras olarak görüp taksim etmek istediler. Bu hususta sulh yoluyla taksim konusunu gündeme getirip aracılar koydular. Ben, ümmetin malı üzerinde kendimi tasarrufa yetkili görmediğimden ve bu yolu haklı bulmadığımdan bu teşebbüsleri reddettim. Kendi şahsi miras payımla ilgili isteyene her yetkiyi verdim ancak ümmetin malında asla pazarlık yapmadım ve yapmayacağım. Yine tekrar ediyorum. Bu yapılar halktan para toplanarak inşa edilmiş ve İslam'ın hizmetine verilmiştir. Ne benim, ne ailemin, ne babalarımızın, ne de torunlarımızın değildir. Kardeşlerimin miras olduğuna dair getirdikleri deliller isabetsizdir. Olayın tamamına da şamil değildir.